Hepinize merhaba arkadaşlar. Berra'nın Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün zaman yolculuğumuzun ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bugün bir misafirimiz var. İşte dayım.
Evet.
Fatih Köşkeroğlu.
Fatih Keşkeroğlu. E, Atari mühendisimiz bizim.
Evet, dayınız geldi. Hiç sıkıntı yok.
Uzun zamandır beraber video çekmemiştik.
Evet. Hı.
E, çok eğlenceli bir video olacağı eminim.
Evet.
Evet, ben de öyle olacağını düşünüyorum. Şimdi tank oyunu oynamak için bir kişiye daha ihtiyaçları varmış. Ben de müdahil olayım dedim.
Biz de seni çağırdık dayısı.
Evet.
Sen Kıvanç'la bir takım olursun, olur mu?
Tamam, olur. Biz Kıvanç'la bir takım olalım. Berra da tek başına bir takım olsun.
Tamamdır. Şimdi tank oyunu açalım o zaman.
Evet, evet, evet.
Tamamdır. En son Berra Mario oynamış.
Oyunda ölmek de var.
Kaseti değiştirmemiz gerekiyor.
Ölürseniz bir daha yoksunuz.
Tamamdır.
Tank oyunumuz bu kasetimizin içinde. Şurada.
Farklı bir kaset var onun için.
Evet. Kasetimizi değiştiriyoruz.
Tamamdır. Değiştirelim. Pikachu'muz. Seni seçtim Pikachu deyip Mario kasetimiz gitti.
Evet.
Yeni bir kasetimiz geldi.
Oh, ne oldu?
Resete basıyoruz.
Reset diyelim.
İşte.
Tamamdır.
Evet. Burada çocuklar altı yüz tane oyun var. Bir kasette altı yüz oyun.
Aa, ağzına kalan oyun var.
Süper.
Ağzına, ağzına.
Evet.
Ağzına kadar oyunla dolu. Ağzına ağzına. Evet bakalım.
Evet, şimdi tank oyunumuzu buluyoruz kasetimizin içinde. Battle City.
Bu, bu oyunu unutmuş nerede olduğunu.
Nerede olduğunu bir hatırlıyor da bakıyor.
Ben altıda buldum aslında da. Dayı ben altıda buldum.
Bakalım kaçlara kadar geldi siz böyle seksenlere geri gidiyorsunuz şimdi.
Açıyoruz.
Tamam, bulduk.
Evet.
Bence Kıvanç sen dayın otursun taburesi, onun kucağına otur, olur mu?
Bulduk.
Bence evet.
Bence de olur. Hadi bakalım. Öyle daha rahat edeceğiz bence.
Ee, iki
Evet.
Hadi otur şimdi dayının kucağına.
kişilik oynayacağız. Ayarla bakalım dayı.
Gel bakalım.
Dayı ayarla. İki kişilik değil mi?
Hoppa.
Battle City. Oyun böyle.
Battle City, evet arkadaşlar.
Ee, benim yaşıtlarım vardır.
Ateş! İkili.
Kardeşimin yaşıtları vardır bunlarla.
İkili.
Ee, oynayan bol bol hafta sonları.
Evet. Aynen öyle. Biz iki oyunculuğu seçiyoruz. İki kişi olduğumuz için. İki tane kumandamız var. Göster kumandaları.
Tamamdır.
Evet!
Evet.
Bir birisi bozuk, birisi, birisi sağlam.
İkisi de sağlam canım.
Evet. Şimdi üçümüz düşman tankları yok etmek için çarpışacağız.
İkisi de çalışıyor. Haydi bakalım, kolay gelsin.
Ben çıldırabilirim.
Teşekkür ederiz.
Şöyle oyuna yaklaşıyorum ben. Görüyorsunuz arkadaşlar, ortada korunan bir kuş var. Şimdi o kuş öldüğü zaman oyunda bitmiş oluyor. Bizim tanklarımızın amacı o şey kuşu kurtarmak. Bu arada biriniz öldü galiba. Kimdi o sarı tankta?
Evet, ben biz öldük maalesef.
Bak şu dayım öldü.
Ah.
Ben iki canlıyım.
E, sen yeşil e, tank, Berra sarı tankı şu anda dayısı oynuyor.
Yok. Evet.
Berra evet öldürdü bir tane tank. Dayısı da şu anda iyi bir yere koşullanmaya çalışıyor.
İki tane öldürdüm ben.
Pardon, dayısı öldürdü. Berra da öldürdü şu anda.
Ya bunlar çok...
Evet, kuşun etrafından çok fazla uzaklaşmıyoruz sanırım.
Ya...
Ha?
Ee...
Evet, kuşumuzu korumak zorundayız.
Evet Berra.
Yoksa oyun bitiyor.
Allah Allah, sarı tank kimindi?
Ah, ah,
Sarı tank kimindi?
Sarı tank bizim.
ay!
Ay kendi kuşumu öldürdüm.
Bu taraftan da geliyor. Oo, evet.
Ya öf dayı onu alabilir
He, he,
Gerçekten zor.
misin? Küreği al.
hemen şu hemen şu küreyi almalıyım.
Küreği al, küreği. Öldürdü beni ya.
Kürekte ne oluyor? Kaçırdın mı?
Öldük.
Ah, geliyorlar Fatih aşağıya.
Koruma oluyor. Patladık.
Öldü kuş öldü.
Patladık, kuşumuz öldü maalesef.
Aa, neyse.
Beni öldürünce
Şimdi altışar tane şey öldürmüşsünüz. Doğru mu?
Doğru.
ikimiz de altı altı öldürdük.
Altı tane öldürmüşüz.
Bu taraf benim, diğer taraf dayımın. Bence yine dayım kadar öldürdü.
Şimdi bu birinci level'dı.
Evet.
Ama geçemediniz bunu.
İkinci level.
Geçemedik. Hadi hızlıca bir el daha oynayalım.
Şimdi bir...
Diğer level'da gösteririz.
Bakalım. Bence de belki de bu sefer
Başlatıyorum hemen.
Ha.
geçebilirsiniz. Kuşumuz burada.
Başlatıyorum hemen.
Sarı,
Sarı bizim tankımız.
Ben de yeşilim.
Berra yeşil.
Biz öne gittik.
Bu sefer evet.
Biz çok az öne gittik. Çok az.
Evet, düşman mevzilerini bombalamaya devam ediyoruz.
Evet Kıvanç.
Ya çok yavaş gidiyorlar ya.
Öldürün şu tankları. Kuşumuzu kurtarın.
Ve evet onu
Çok çok
Berra yıldızı al.
tamam alabilirsem.
Yıldız ne yapıyor bu arada?
E, ateşleri hızlandırıyor.
Yıldız. E- evet.
Bakın.
Evet.
Topumuzu güçlendiriyor.
Gerçekten. Berra'nınki daha az gitti. Fatih senin topun daha yavaş gidiyor bak.
Benimki çok yavaş gidiyor.
Oho.
Gelenler ama hep dayıma geliyorlar ya.
Ama sen de stratejik çalışıyorsun. Evet. Berra yerinden kıpırdamıyor.
Evet.
Berra ayağıma gelsin düşmanlar diye bekliyor. Bir tane geliyor Berra. Oo, öldürdük.
Ya bak bunlar çok akıllı oluyor ya bana göre.
Gerçekten Fatih niye sen daha çok öldürüyorsun? Yok, eşit öldürmüştün. Niye sen...
Evet.
Aa öldürdüm. Bak küreyi aldım.
Aa, Berra öldü.
Ee, küreyi aldığımız için bunu zor buluyorlar.
Ha, üzerine koruyucu bir şey oluştu şu anda.
Evet.
Evet.
Duvar gibi. Tuğla değil de beton gibi bir şey.
Aa.
Evet.
Evet, Fatih yatmış pusuya, gelen geçeni öldürüyor.
Anne onu, onu ben biliyorum.
Ya bana
O
O ne?
gelmiyorlar.
bizim. Hani biz öldün, onlar bizim koruyucumuz.
Ya şunlar çok hızlı.
Koruyucularımız. Yalnız bizim kuşumuzu koruması gitti galiba. Yemin, demin bir yanda söndü beton ve şu anda tekrar tuğla haline döndü. Evet, dayımız atağa geçti artık.
Tamam. Dayı oradakini alabiliriz.
Evet, bareti alalım.
Dayı.
Baret ne işe yarıyor?
Barete düşman toplarına karşı koruma sağlıyor.
Atılmıyor ki, dondu.
Patlamıyorsunuz.
Oo, bak yanına gittim ve patlamadım.
Evet, yanına gittik ve patlamadık.
Bitti galiba.
Bu leveli geçtik. Evet, kaç
Evet.
Bu eli geçtiniz.
tane tank öldürmüşüz?
Şimdi biriniz on üç, biriniz o on dörde
Oo ben dayımdan azım. Aa.
Evet, on dört altı.
altı. Berra az çalışmışsın ya. Berra'nın dayının yarısı kadar. Şimdi ikinci bölüme geçtiniz. Bu yeşiller.
Evet, bu ikinci level. Yeşiller çim, kamufle olmamızı sağlıyor.
Evet dayıcığımız geldi.
Aa ben. Ya şunlar çok zor oluyor bu arada.
Evet.
Ha, tanklar değişti biraz.
Şu tanklar en, en güçlü tanklar. Çok zor patlıyorlar.
Şunlar. Bak.
Evet, daha güçlü gözüküyor zaten. Biraz daha iri yıldız var.
Şu kolay patlar.
Beton koymuşlar patlamayan.
Bak vurdum sarıya dönüştü.
Birazcık parkurumuz.
Beyaz olunca patlıyor bak. Mesela şu e, patlayabilir.
Yani bir
Beyaz olanlar patlıyor.
anladım. Diğerleri birkaç tur vurmak gerekiyor yani.
Kaçırdık.
Zırhları kalın.
Ya oradan da geliyor. Ay kafamı karıştırmayın ne olur.
Bir şey söyleyeceğim. Evet, bir tane darbe aldı yani. Kuşunuzun bir tarafı gitti.
Evet.
Allah, ortadan gelmeye çalışan bir düşman var.
Aa
Oo.
Ya çok kötü olmaya başladı. Ben bu oyunu hiç sevmiyorum.
Niye sevmiyorsun ya?
Anne o bizim altınımız altınımız.
Ya. Altınız hazineniz, evet. O kuş çok önemli bir hazine, korumanız gereken.
Buradan gelmiyor. Bakın.
Alırsa, alırsa kazanamıyoruz.
Alırsa kazanamıyorsunuz.
Kuş gidiyor.
Kuş gidiyor.
Allah, kuş gidiyor. Dayı kendi feda etti ama kuş da gitti.
Evet.
Neyse arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Beni de burada öldürecek. Ya öf.
Oy oy, artık bu böyle oyun gider. Akşama kadar kapışırız bakalım. Kaçıncı levele kadar geleceğiz.
Evet. Bakalım şimdiye kadar altıncı levele kadar geldik biz Berra'yla.
Evet.
Ne kadar var sonunu biliyor musunuz?
Ee, hayır, altıdan fazlaya gelemedik.
Sonunu bilmiyoruz. Evet.
Tamam. Eğer daha fazla oynayan varsa
Büyük tanklar,
Evet.
aşağıya yazsın kaç
büyük
Yorumlara
bölümü.
tanklar o kadar da güçlü.
yazabilirsiniz.
Büyük tanklar.